Selam YouTube. Outlast oynuyorum. YouTube'da birinci bölümü çektim, attım. İkinci bölümü de yayında oynamak istedim. Korkuyorum ama niye bilmiyorum, oynuyorum işte yani. 25 yaşındayım arkadaşlar. Yaşım 20, yani Temmuz'da 25 olacağım da. <laughs> 2026'ya girdim ya, kendimi 25 belledim şu an. 24. Git de çıkalım, gözünü seveyim ya. Of. Bu böyle dolanıyor, ben çıkıyorum ya. Şarjım bitiyor ya. Ben çıkıyorum ya. Sıçarlar. Geç çabuk geç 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 geç. Kaydediliyor diyor. Aa, ağzına sıçayım senin. Çok ani oldu. Aa, az önce adamın kafasını kopardığı yer bura. Açıl ne olur açıl. 24 yaşındayım. Teşekkür ederim. Abone olduğun için göremedim. Ne diyor? Sus lan. Çok ses çıkarıyor bunlar. Bura kapalı. Aa! Nereye? Nasıl korkmayayım? <laughs> Ya eyvallah. Sen artık bundan sonra benim kan kardeşimsin. Orada biri var mı? Bu beni tutar ya. Tutar boğazımdan bu benim ya. Gırtlaklayacak şimdi böyle. <laughs> Allah. Tut tut. Heh. Tamam. Ay. <laughs> Nereden gideceğim? Ya gene mi ya? Buradan mı acaba? Lan? Ne oldu? Bak gördün mü? Tuttu işte. Bırak beni. Ağzına sıçarım, bırak beni.
Ah, gördüm. Ne yapıyorsun? Ya tutacak bu beni ya. Oh. Var mı pilim? Pilim varmış tamam. Buradan galiba. Ey sidik mi o ya? Ben bir yerlere girdim ama. Haydi bakalım. Seslere baksana, psikolojim bozuldu. Lağıma geldim. Bayağı da karanlık. Vallahi aldım başımı gidiyorum ya. Ay. Şöyle bir yer varsa kesin burası anasını satayım. Buraya gidecek. Hangi vana lan? Hoş geldin. Teşekkür ederim aboneliğin için. Ah! Buradan geliyormuş. Ananı satayım. Ananı satayım. Bırak beni. Bırak beni. Bırak. Ya çıksana önümden, gerizekalı. Şu an geliyor mu? Gelmesi lazım. Gelsin artık.
Ha iyi tamam. Mal gibi. Bu nedir ya? Ne yapıyordum ben? Ha. Tamam koşarak ilk sağdan geçeceğim de. Bu gerizekalı sürekli önüme gelip duruyor benim. Ağzına sıçarım ha. Kral ilk sağda yer mi var? Ben niye gör... Sol ya sol. Benim solum orası. Kamera. Ha. Ben vallahi yağdırdım gidiyorum. Burası nereye gidiyor acaba? Gidiyorum. Bu ne ya? Bok mu bu? Ne bu? Ah, vanayı buldum. Pil de buldum. Bilmiyorum seviye alamıyorum. Şişeceğim, burada saklanma yeri de yok. Bu beni bulursa var ya emcikler ya.
Hoş geldiniz.
Şuradan gitsem mi acaba ya? Geldi geldi. Aa burada burada. Buradan geçemez herhalde. Benim bekliyor. Bunlar bok mu? Fare gibiyim, Allah kahretmesin ya. Şu seviyeye yükseldim bir yükseldim, onları kaldıramıyoruz. Şu an oyunu açmak istemiyorum. Aa burada hala burada. Gerçekten tesisatçılar bile bu kadar uğraşmadı. Gitsene dayı.
Sakinleş. Aa, atlıyor da yavşak. Ben doğma büyüme İstanbul. Bu ne? Döndüm dolandım yine gene aynı yere geldi. Allah cezanızı vermeyin. Bura açık mı? Değil. Peşine mi gideceğim ben bunun ya? Geliyor ya. Ay götümden tutacak beni. Gelme de işimizi görelim da. Neyse. İleride var bir de gidemiyorum işte. O buraya geldi de ben hemen koşayım. Kaçayım. Öyle yapalım. Öyle yapalım. Koş. Koş. Koş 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 koş. <laughs> Anne. Allah. Aman aman nerelere geldik. Lan bu benim başladığım yer ya. Sen sağdan dedin, buradan mıydı o? Tamam. Şimdi bir saniye. Ay geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Saklamaya yer de yok. Aa, varmış. Şimdi çık o merdivenden in demişsin. Bunu da zorbalık olarak algılanmış. <laughs> Sen çok zorba bir insan. Her şeyi zorba olarak algılıyor. Dur saklandım, çıkacağım. Şimdi dolapları koklayacak bu gerizekalı pis sapık şey. <laughs> Aa, direkt beni açacaksın. Şaka yapıyorsun. Ağzına sıçayım, bu beni gördü mü? Bırak. Bırak gözünü seveyim, bırak. Bırak gözünü seveyim, bırak. Kalk. Kalk aman kalksana ya gerizekalı. Neredeyim? Ananı satayım.
Durun. Durun. Ay, in aşağı. Görüşürüz ha. Görüşürüz ha. Aşağıdan çıkacak. İn lan artık. Aa. Ben boşluğa düştüm diyecektim. Kar mı yağıyor buraya mı? Of. Zorbala beni, tamam. Burası derin mi? Derune. Bakayım. Değilmiş. Işığı kapatsak hiçbir bok görmüyoruz. Görevimiz ne? Kullandım. Burada yok yer. E ben yine yukarı mı çıkacağım? Az önce yukarıdan geldim ya. Ah! Belki şerefsiz ya. Lan burası yukarısı mı aşağısı mı? Benim kafam karıştı ya. Ben buradayım ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Kitle. Kolaysa güveniyorum, tamam. Lan beni alın. Beni alın buradan.
You don't have to be scared of me.
Sus lan.
I can tell we're the same.
Aşağı mı ineceğim acaba?
You still know what's real.
Kapıdan mı? Kapıdan diyor.
Doctor's dead, right?
Dur kapıdan.
Dr. Wernicke died before he even started working here.
Sus ya.
Well, what kind of experiments does a dead doctor perform on living patients?
Buradan mı? Buradan herhalde.
That's the question.
Bu neydi kız? Kaydediliyor, tamam. Çakır ağzına tüküreyim. Ayağım uyuştu ya. Of. <laughs> Hayvan da korktu. Gel buraya. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ay. Bir şeyler oluyor ama ne oluyor? İnşallah doğru gidiyorumdur. Acaba nereden? Bilmiyorum ki. Vallahi çok şey oldu. Elim elim. Neymiş şu? Yok bu gama değil ya. Ha. Açayım mı gamayı? Açtım. Bura kapalı, ben boşuna geldim buraya. Açtım açtım. Gama ayarını açtım. Geliyor. Doğma büyüme İstanbulluyum da şu an İstanbul'da değilim. Buradan mı çıktı? Aa, dur pil var pil. Acaba nereden? Aa, bura kapalıymış zaten ya. Siktir lan. Amına. Yok orada yaşıyordum da şu an bir şey söyleyeceğim. Bilgisayarım gitme ne olursun. Kendine gel. Hadi ya. Üstümüz başımız bok koktu hadi ya. Bir çıkamadık şuradan. Hızlan ya. Bu ne yavaşlık.
Ay. Çıkamıyorum. Niye sıçtık ya? Kaydet artık, ne olur yeni bölüme falan bir şeye geç, ben sıkıldım. Allah, o neydi öyle? <laughs> Geliyor geliyor. Ben nereye gideceğim, hiçbir yerde gözükmüyor. Neyse duvar kenarlarından ilerleyeyim ben. Çok yakınımda şu an. Sesi çok yakın geliyor. Batamıyor muyum ben suya? Su dediğim de boklu su. Şuraya mı gideceğim? Anne! Aa, orada orada. Gördüm. Şu an yok. Lan niye baştan demiyorsunuz? Hadi. Lan sik. Git lan. Hoş da hoş. Bu salak bana mı vurmaya çalışıyor? Ağzına yapıştıracağım bir tane. Merhaba. Ay ay. Bana vurmaya çalışıyormuş yavşak. Şu sudan çıkayım, oyunu bırakacağım şu an.
Erkekler koğuşuymuş burası. Bence burada bırakıyorum. Bence burada bırakıyorum. Ben bırakıyorum arkadaşlar. Yeter artık. Terledim ya. Bu nedir be? <laughs> Travma sahnemi. Tamam, burayı da şeyde oynayacağız. Şu an oynamayacağız. Hayır. No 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 no. Travma bölüm diyorsun. <laughs> Travma olamam. Gözlerim ağrıdı. Kulaklarım müzikten çok ağrıdı. Outlast izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni abone olanlar, beni izleyenler çok teşekkür ediyorum. Kick'te de YouTube'da da düzenli bir şekilde videoları atmaya çalışacağım ve yayın açmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki yayında ve YouTube'da videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın. Bay bay.